Merhaba arkadaşlar. Kutulu P C Oyunlarım video serisinin ilkine hoş geldiniz. Burada sizlere tanıtacağım oyunlar Level dergisinin iki bin iki bin on yılları arasında biz dergi okuyucularına derginin yanında sunmuş oldukları orijinal, kutulu, bandrollü ürünlerdi. Ee, bana kalırsa oldukça başarılı. Ee, tabii bildiğiniz gibi günümüzde artık D V D oyunlar pek tercih edilmiyor. E, hatta bilgisayar toplarken bile D V D sürücüler artık donanımların arasında yer almıyor. E, çünkü e, dijital platformlar üzerinden ücretini ödeyerek satın aldığımız oyunları bilgisayarlarımıza kuruyoruz ve oynuyoruz. E, bu videonun mahiyeti biraz nostalji yaşamak. Bu nedenle biraz farklı bir video çekmek istedim sizlere. E, biraz farklı bir bakış açısı sunmak istedim. İlk oyunumuz Infernal. Cennet Cehenneme karşı bir tam sürüm. Kutumuzun dış kısmına baktığımızda oldukça göz alıcı olduğunu görebiliyoruz. Oyun kutumuzun en dış kısmında bir jiletin var. İç kısmında da oyunumuzun kuşe kağıdı yer almakta. E, tabii bu oyunlar, e, o yıllarda arkadaşlar bizlere tam sürüm olarak armağan edilirken D V D içeriğinde aynı zamanda farklı oyunların demoları, bedava oyunlar, yamalar, videolar ve ekstralar da yer almaktaydı. Bu nedenle kutu içeriği zengindi diyebiliriz. Evet, oyunumuzun D V D'sine görsel olarak yakından baktığımızda yine göze oldukça hitap eden kaliteli bir görünümü var. D V D halen ilk günkü gibi sağlam ve çiziksiz. E, şunu da söylemek istiyorum ki, e, burada sizlere tanıtacağım bu oyunları halen oynamış değilim. Her ne kadar on seneden fazla süredir bu oyunlar elimin altında olsa da halihazırda oynamakta olduğum birden fazla oyun olduğu için bu oyunları hala oynamaya sıra gelmedi arkadaşlar. Fakat ilk günkü, e, heyecan ve merakla bu oyunları oynamak için sabırsızlanıyorum. E, umarım zamanı gelir ve bu oyunları oynarım. E, tabii şunu da söylemek istiyorum. E, bu oyunlar, e, zaten on yıldan eski oyunlar oldukları için, e, büyük ihtimalle sizlerin de kullanmakta olduğu bilgisayarlarda sorunsuz çalışacağını düşündüğüm oyunlar. E, tabii dikkatinizi çeken bir oyun olduğu takdirde Steam üzerinden, e, inceleyebilirsiniz. E, örneğin Gothic üç, e, efsane R P G'nin müthiş devamı. Gothic üç en son kontrol ettiğimde Steam üzerinde on sekiz lira gibi bir fiyattan satıştaydı. E, bu türe ilgi duyan arkadaşlarımız, e, değerlendirebilir. E, Gothic üçü dediğim gibi henüz oynamadım.
E, fakat Gothic bir seri arkadaşlar. E, dolayısıyla e, ben Gothic'in birinci ve ikinci e, serisini oynamıştım. Fakat oyun içi diyaloglar çok fazla olduğundan e, belli bir noktada beni tıkamıştı ve yarım bırakmak zorunda kalmıştım. Fakat bu türden oyunlara, e, oyunlardan hoşlanan arkadaşlar e, Gothic serisine bir şans tanıyabilir. Kutu içeriğimize şöyle bir bakalım. Baskı kalitesi oldukça iyi. D V D sorunsuz. Gayet göze hitap eden hoş bir görüntüsü var. Bir diğer oyunumuz The Legend, King's Bounty. R P G ile stratejinin muhteşem karışımı. Ee, bu oyun hakkında hiçbir fikrim yok açıkçası. Oyunun herhangi bir görseli veya e, videosuna ulaşmadım. O yüzden e, bu oyun hakkında pek bir yorumda bulunamıyorum. Ama e, dışarıdan baktığımda görsel olarak göze hitap eden bir görüntüsü var The Legend'ın. Evet, şöyle gösteriyorum. Sıradaki oyunumuz Stalingrad. Son dönemin en iyi gerçek zamanlı stratejilerinden biri. Gerçekten öyle mi? Öyle olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ee, ben Stalingrad'ın GameSpot güncel puanına baktığımda on üzerinden sekiz bandında güçlü bir değer aldığını hatırlıyorum. Ee, bu nedenle Stalingrad'a bir şans verilebilir. Özellikle strateji seven dostlarımızın Stalingrad'a göz atmasında fayda var. Kutu içeriğimiz yine oldukça kaliteli bir D V D görseli. Level dergisi o yıllarda bence büyük işler başardı arkadaşlar. Ee, biz oyun sever e, old school oyuncuları e, koleksiyon yapmasına imkan tanıdığı için Level dergisine teşekkür ediyorum. Diğer oyunumuz Legend, Hand of God, iki bin sekiz yapımı aksiyon dolu bir R P G. E, Legend hakkında da hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama elimin altında koleksiyon olarak, e, elimin altında duruyor. Hala saklıyorum. Herhangi bir, e, oyun oynama durumum olmadığı takdirde, daha doğrusu oynadığım oyun kalmadığı takdirde zaten bu oyunlara sıra gelecektir. Eminim ki sizlerin de elinde halen oynanmayı bekleyen, e, birçok oyun olabilir. E, dolayısıyla bence yeni bir sistem toplamadan önce, e, elinizdeki oyunlara da bir şans verin derim.
Zaten günümüzde artık bilgisayar toplamakta e, fiyatların da çok yükselmesi nedeniyle pek mümkün görünmüyor. O yüzden eldeki kısıtlı imkanlarla eldeki oyunları değerlendirebiliriz. Diğer oyunumuz City Life Deluxe. City Life serisinin en iyi oyunu. Ee, City Life serisi bildiğim kadarıyla bir şehir simülasyon oyunu arkadaşlar. Ama e, bu oyunu da henüz oynamadım. Açıkçası çok bir fikrim yok. Ama şehir simülasyon oyunu olduğunu varsayabiliyorum. Yine kutu görseli oldukça başarılı. D V D görsel kalitesi de aynı şekilde. Sıradaki oyunumuz Sam and Max Save the World. Son dönemin en iyi adventure serisinin altı bölümlük birinci sezonu demiş kapağında. Tam otuz dolar değerinde olduğu yazıyor arkadaşlar. Tabi günümüz fiyatıyla yaklaşık iki yüz kırk lira gibi bir değere denk düşüyor ki iki yüz kırk lira ile günümüzde üç A kalite bir oyun tercih edilebilir. Tabi e, bu oyunun çıktığı dönemdeki dolar kurunu baz aldığımızda aslında o döneme göre uygun bir fiyata denk geldiğini söyleyebiliriz. Yine kutu içeriğimiz. Ve bu bölümdeki son oyunumuz Velvet Assassin. iki bin dokuzun dişi hitmeni. Yine bir tam sürüm. E, bu oyun elime ilk geçtiğinde oldukça dikkatimi çekmişti ve bilgisayarıma kurmuştum arkadaşlar Velvet Assassin'i. Fakat bilgisayarımdan olsa gerek siyah ekran hatası almıştım ve bu oyunu oynayamamıştım. E, bu nedenle hala merak, merak içindeyim. Oynamayı bekliyorum açıkçası Velvet Assassin'i. Şöyle kutu içeriğine göz attığımızda yine başarılı bir D V D görseli bizi karşılıyor. Üçüncü şahıs nişancı kamerasından oynanıldığını tahmin ettiğim kaliteli bir yapıma benziyor Velvet Assassin. Ee, bence sizin de dikkatinizi çekecek bir oyun. Göz atmanızda bir fayda var arkadaşlar. Evet. Bu bölümdeki oyunlarımız bu şekilde. Umarım, e, memnun kalmışsınızdır. Sizin için de değişik bir video olduğunu umuyorum.
E, bundan sonraki bölümde de yine bu şekilde e, kutulu farklı oyunları tanıtacağım. E, dediğim gibi dört bölümlük bir seri halinde sunmayı planlıyorum arkadaşlar. E, bu seriden sonra yine farklı bir oyun platformunun oyunlarıyla ilgili e, video çekmeyi düşünüyorum. Yine seri halinde. E, bu nedenle sürprizlere hazırlıklı olun. E, kaliteli ve merak uyandırıcı e, oyun donanım videoları için lütfen kanalı takip edin. E, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Her türlü görüş, e, düşünce, geri bildirim e, ve fikirlerinizi yorumlar kısmına bırakın. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.